Ya niye buraya geliyoruz?
Aa, hayrola? Hoş geldiniz.
Biraz içeride konuşalım mı Neriman yenge?
Hadi geçin içeri bakayım.
Hadi siz girin. Bak Osman'cığım, biz biraz burada konuşacağız. Sen bizi burada kapının önünde bekle, tamam mı?
Niye?
Sonra anlatırım. Lütfen dediğimi yap.
Ne konuşacaksınız?
Büyüklerin konuşacağı şeyler. Sen burada bekle, olur mu?
Aa! Hay Allah'ım ya Rabbim. Vah Cemile vah. E ne olacak şimdi?
Biz de şaşkınız Neriman yenge. Şimdi annemi görmeye gideceğiz.
Ben de geliyorum.
Babaanne sen ne diye geleceksin? Biz bile...
Bakayım. Ben de geliyorum. Geliyorum işte. Bu kadar.
Neriman yenge, biz Osman'ı sana bırakacağız.
Aa. E öyle ya. Başka kim var ki?
Sağ ol. Osman'cığım, bizim çok önemli bir işimiz var. Gitmek zorundayız. Sen burada Neriman yengenle kalacaksın, tamam mı?
Ben burada kalmak istemiyorum ya. Ben evimize gitmek istiyorum. Siz de gitmeyin, evimize gidelim.
Ya Osman uzatma işte. Anneme gitmemiz gerek.
Aylin.
Annem de evimize gelsin, babam da. Hepimiz evimize girelim.
Sen ne biçim erkeksin ya? Erkek adam böyle mi yapar? Bak biz gidiyoruz, sen de Neriman yengen de bizi bekleyeceksin. Anlaştık mı?
Tamam öyleyse ama biraz çabuk gelin, tamam mı?
Aferin.
Osman. Geç içeri hadi. Koş.
Gir.
Buyurun komiserim.
Limandaki bıçaklama olayındaki iki adamı serbest bırakın.
Baş üstüne komiserim. Gelin bekle bizi burada.
Annem nerede? Ne oldu?
Annem nerede baba söylesene.
Anneniz karakolda çocuklar. Ama fazla kalmayacak. Merak etmeyin, çıkacak.
Annem ne yaptı baba? Çok kötü bir şey duyduk.
Anneniz çok kötü bir şey yaptı. Ama kazaydı. Allah'tan ölmedi, yaşıyor. Yaralı.
Ya neden açıkça konuşmuyorsun? Kim ölmedi? Kim yaralı?
Çocuklar, anneniz bir kadına saldırdı ve bıçakladı.
Benim aklım almıyor. Cemile kimseye bıçak falan çekmez. Munis bir kadındır o. Nereden çıktı bu? Nasıl oldu? Kimmiş o kadın?
Baba annem kimi bıçakladı, kimi yaraladı?
Allah aşkına konuş baba, kim?
Karolina.
Karolin dediğin o şey değil mi hani?
Evet babaanne. Karolin dedi o. Adi herif.
Sen ne diyor? O kadın Gavuristan'da değil miydi? Ha? Türkiye'ye mi getirdin o gavur karısını?
Ben getirmedim anne. Haberim yoktu. Kendi gelmiş. Cemile gemiye gelmişti. Birdenbire Karolin çıkıverdi. Gerçekten haberim yoktu. Karşılaştılar. Cemile Karolin'i görünce eline geçirdiği bir bıçakla koştu, saldırdı. Bıçakladı. Kazaydı dedik. Karakola da öyle ifade verdik.
Senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden geberteceğim lan. Adi herif!
Mete! Mete! Mete!
Bırakın lan!
Gel! Mete! Yapma!
Gelsene lan! Gelsene! Gel vur bana!
Hayır! Mete gel!
Vursana bana! Mete! Vur!
Mete! Yapma!
Mete sakin ol, ayıptır.
Mete yapma!
Gelsene lan! Mete vursana bana! Vursana!
Hayır! Mete!
Gel de kırayım kafanı! Gel vur bana!
Bırakın!
Vursana bana! Mete gel de kırayım kafanı!
Mete kendine gel!
Adi herif! Annemi mahvettin! Ben de seni mahvedeceğim! Ben yapacağım bunu!
Mete!
Ben!
Mete!
Gel lan buraya!
Mete ne olur!
Mete sakin ol, ayıptır!
Mete kendine gel!
Adi herif!
Mete!
Bırakın!
Mete sakin ol.
Bravo.
Annemi mahvettin! Ben de seni mahvedeceğim! Ben yapacağım bunu ben!
Kerim beni götür.
Bırakın lan!
Mete kendine gel! Mete!
Ali nereye gidiyor?
Cemile'yi kurtaracağım anne.
Bizi burada bırakma böyle.
Gel lan buraya!
Size söz veriyorum Cemile'yi kurtaracağım. Söz veriyorum kurtaracağım. Her şey yoluna girecek. Ve siz bana bu yaptıklarınızdan çok utanacaksınız. Çok utanacaksınız. Evlatlarım.
Bakın beni daha fazla söyletmeyin. Elimden bir şey gelmez.
Komiser bey oğlum, Allah rızası için sevaptır. Şu çocuklar analarını bir görüversinler.
Teyzeciğim çok ısrar ettin ama. Anlamıyor musun? Elimde değil diyorum sana. Hem kafama göre hareket edemem ki ben. Soruşturma sürüyor.
Kimseye bir kötülüğü olmaz Cemile'min. Benim gelinim o. Hiç kötü bir şey yapmaz öyle. Bilirim ben. Bir görüverseydik.
Mümkün değil diyorum teyzeciğim. Yani sen de biraz bize yardımcı ol. Şimdi lütfen dışarı çıkın. Lütfen.
Gel babaanne çıkalım. Dışarıda düşünürüz.
Komiser bey oğlum. Cemile'mi bir görüverseydik sevaptı be oğlum.
Gel babaanne. Hadi gel.
O da çocuklarını merak edip durur. Hı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.